Cümleten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bu salma kafesimizi şu yüksekliği elli santim, geniş yani uzunluğu da bir metre, eni de elli santim. Bunu ben otuz santime düşürdüm bu şekilde. Salma kafes tarzında yaptım. Ha, bu kapımızı da keseceğim. Bu küçük kapı gibi yapacağım. Buradan bir kapı yaptım. Ve burada suluğumuz duruyor. Bu şekilde yanlardan tutmalı. <clears throat> Malum taşınacağız. Taşınmadan önce de kuşlarımızın e, kuşlarımızı taşıyacağımız salmamızı yapmamız gerekecek. Mesela bu salmamıza ortalama yirmi beş tane rahat sığar. Ama ben yirmi tane koyma taraftarıyım. Normal muz kolisine on sekiz tane kuş rahatlıkla sığabiliyor. Ama buna bu muz kolisinden daha büyük. Yani şöyle bir metre uzunluğu şey eni elli santim, yüksekliği otuz santim zaten. O şekilde ayarladım ve tutma yerleri de var buralarda zaten. Görüyorsunuz. Ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sizlere de öneririm. Kuşlarınızı taşıma yapacağınız zamanlar. Tabii biz bunun yetmiş santimini de yapacağız. Kuşlarımızı dökme yapacağımız zaman, salma şey salım yapacağımız zaman uzaktan veya dam üzerinden onları da yapacağım inşallah. Şu kafesin aynısını, yani şunu bir daha keseyim şu şekilde yirmi tanelik yine yapayım ben bir. Zaten buradan totalde yirmi tane pardon kırk tane güvercin götürmeyi düşünüyorum buradan. yirmi şey on dört tane anaç, gerisi yavru olacak. İnşallah alabilirsek yavrularımızı sağlıklı bir şekilde aşılarını yapıp götürmek taraftarıyım. E, aşı yapmak için de şeyi bekliyorum. Manisa'dan bu hafta ya da önümüzdeki hafta posta gelecek üç tane. Onlar geldikten sonra aşı uygulaması yapacağım. Komple kümesin geneline yapacağım. Zaten kürlerimizi uyguladık, bitirdik. Evet arkadaşlar, kafeslerimizi bu şekilde yapacağım. İki tane bu şekilde kafes. Bu bir metre yetmiş santimde yapmayı düşünüyorum. Metremiz nerede? Metre burada.
yetmiş santimde bu şekilde olacak. yetmiş santim sanki yine çokmuş gibi. altmış yaparız. Aynen, dökme salım yapması için de yapmak için de altmış santime iki tane yaparsak, zaten bu kafesten dört tanemiz vardı bizim. Ee, iki tanesini şey yaparız, e, götürmek için kuşlarımızı onun için yaparız. Ee, bir iki tanesini de altmış santime ayarlarız. Mesela şöyle altmış santim, e, şuradan bu şekilde ayarlarız. Hem <clears throat> kibar olur, hem güzel olur, kısa olur. E, tabii bu, e, kafesimizin altı da bu şekildeydi. Dışkı, kurumuş dışkı. Bunları da tornavidayla temizliyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapacağım. E, ölçülerini tekrar söyleyeyim. Bu bir metre uzunluğu bir metre, eni elli santim, yükseklik otuz santim. Suluğumuz bile rahat sığıyor. Suluğumuzun da şu, e, içten, pardon dıştan bir toka yaparsak mesela burada tokamız var. Uygulamalı göstereyim sizlere. Suluğumuzu alalım. Buraya suluğumuzu katalım. Kattıktan sonra suluğumuzu da böyle lastik yardımıyla tutturursak dökülme olmuyor. Üstünde tokası vardı ama lastiği, onu ne yaptıysak kestik herhalde. Görüyorsunuz bu şekilde lastiğimiz. Burada da olursa aynı şekilde olacak zaten. Ha bu şekilde. Nasıl olmuş sizce arkadaşlar? Siz değerli güzel insanlar, değerli güzel dostlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz. Bence güzel oldu ya. Hafif zaten, bir de ince olduğu için bu çıta üç, üçe üç bu zaten. Pardon, iki buçuğa iki buçuk yani şey olarak. Kalınlık olarak güzel yani, hem hafif. yirmi beş kuşu da rahat alır diye düşünüyorum ama ben yirmi adet katmak istiyorum içerisine. Rahat gitsinler. Malum yolumuz uzun olacak.
Taşınma için, kuşlarımızın rahat etmesi için güzel yerler, güzel şeyler düşünmemiz, yapmamız gerekiyor. İmkanımız varsa yaparız, imkanımız yoksa yapamayız. İmkanımızın yettiğince bu şekilde yapacağım. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, tamam malzemeler e, biraz pahalı, yüksek ama mesela bunun kısa olanları var. Bunların nasıl söyleyeyim, yetmiş ya da altmış santimlik, e, yüksekliği on beş ya da yirmi santim. E, postacıların saldığı bir salma kafesleri var. Ona adam sordum internette fiyatını, iki yüz T L fiyat çekti. O yüzden dedim ben de kendim yaparım. Niye yapamayayım? Elimden geliyor çok şükür. Yaparım yani. Bu tarafımız yani burası bu şekilde arkadaşlar. Bunu da sizlere izletmek ve göstermek istedim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz dostlar. Allah'a emanetsiniz.